İstinad duvarı tamir edilirken duvarın altına saklanan minikler bunlar gün yüzüne çıkarttı anneleri. Sakine bu. Buraya çukur bahçeye getirmiş. Buradan alttan e, bahçenin öbür tarafına geçiş var. İçeride kalmış olan son yavru da buralarda şimdi saklanıyorlar. Ben de aşağıya gazete kağıdının üstüne biraz mama koyup attım. Yavrular da yesin diye. Maşallah topaç gibiler. Gel. Hani diğerleri? Gelin bakalım. Gelin buraya. Ya kızım çağırsana. Çağır yavrucuklarını. İki tane sarı, bir tane de tekir var. Tekir kalmıştı orada. Çıkartmış bebeğini. Evet. Bu beyazlı bir sarman. Öteki full sarman. Bir tane de tekir var. Hadi kızım getir onu da. Getir onları buraya. Getir bir görelim. Gitti. Bir de Bahar'ın bebeklerini göster. Gerçi Bahar'ın bebeklerini gördüm. İlk sitesinin, sitenin iki binasının arasında gördüm bebekleri de dikkat çekmemek için herhangi bir şey yapmadım. İki tane bebeğini gördüm. Yaşatabildiği belki ikidir, belki daha fazladır ama ben iki tane gördüm. Sakine'nin de bebeklerini görmüş olduk. Ama tabii böyle uzak büyüdükleri için biraz korkaklar. Küçük de orada, şurada bir tanesi. Diğerleri saklandı. Annesiyle beraber yemek yiyorlar. Bakalım diğerleri de gelecek mi? Ben arkamı dönünce geldiler. Geldi daha doğrusu bir tanesi. Bir bakalım gelecek mi diğerleri? Acıkmışlar.
Kumrucuk da buradaki mamalardan almak istiyor. Biraz ileriye doğru koyayım ona. Korkuyor benden. Biraz ileri doğru mama ittim kumrucuk alabilsin diye. Temkinli bir şekilde yaklaştı. Şimdi yiyor. Evet, onun da karnı doymuş oluyor. Hı. O nedense bu uçtakilere gelmek istiyor. <laughs> Karnı doydu miniğin. Diğerleri de şu ileride oynuyorlar. Güreş turnuvası düzenlemişler. Hmm.
Hı? Güzel güzel. Ha, kısırlaştık da dişimiz de düzeldi.
Kuru yiyebiliyor mu?
Mamayı mı özledin? Yiyor yiyor. Bütün mamayı yiyor. Afiyet olsun. Hadi bakalım şifa olsun. Güzel olsun olsun. Özlemiş özlemiş.
Evet, Firari Kezban bu akşam tekrar piyasaya çıktı. Tedavisi bitti, dişleri çekildi, kısırlaştı. Ve kalbi tertemiz, çok iyi bir insan. Tüm masrafını üstlendi. Allah bin kere razı olsun kendisinden. Şimdi Kezban çok mutlu bir kedi. Dişleri de düzeldi. Kuru mamasını da rahatlıkla yiyebiliyor dişleri çekildiği halde. Ameliyat yeri gözüktü. Dün kutudan çıkar çıkmaz bir gitti. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Güzel kız. Artık huzurlusun, mutlusun. Allah uzun ömürler versin, sağlıklı. Seni böyle mutlu görelim hep. Güzel kızım. Hı, bakayım. Güzel kızım. Aferin kızım. Tüylerinin kalitesi bile değişti. Ameliyat yeri de çok ufacık. Herhangi bir sıkıntı da gözükmüyor. Süpersin. Hadi görüşürüz. Bay bay.